Merhabalar, Sevinçle Kal kanalına hoş geldiniz. Bugün size yine kalmış tül parçalarından şık bir sehpa ve küçük bir masa örtüsü yapacağım. Bunun için kalan tül parçamın kenarındaki şöyle göstereyim, olan yolunu komple çıkardım. Çünkü parça parça kaldığı keseceğe uğraşacağım için dar uzun bir parçaydı bu. Bunu kenarlarında bunların süsü olarak kullanacağım. 1 metreye 40 santim kadar kalan parçamı kenarlarına şu tül perdenin uç tarafından kestiğim parçaları yine misine iple ve 0'a 0 sürfüle dikişiyle birleştirip ek yeri belli olmayacak şekilde bir sehpa örtüsü yapmak istiyorum. Eğer parça parça kaldıysa şu uçlarınız diyelim, kestiğiniz uçlar şuralarından yine önlü arkalı sıkça sürfüleyle yine misine iple belli olmayacak şekilde ek yaptım. Çünkü ufak ufak parçalar kalmıştı. Bir örtüme yetmeyecekti. 2-3 yerinden böylelikle ekledim. Sizin de ufak ufak parçalarınız varsa yine bu şekilde ekleyin. Bu dikildiğinde bu şekilde bakın hiç belli olmadan geçilecektir. Başka videolarımda da dikişte kullandığım şu misine dediğimiz, bakın bu 150 denye. Overlock'ta ya da masra altında bunun 100 denyelikleri var. Onu da kullanabilirsiniz ama dikişte tercih ettiğim 150 denye, masraya sardığım ip diyelim, şeffaf ip. Her renkte de çok kolay uygulayabiliyorum. Yine altında bunu kullanarak bazen üzerinde de kullanıyorum. Yani bu şekilde masrama sarıp devam edeceğim. Şimdi dikişimize geçiyoruz. Kumaşımın yüzünü düz bir şekilde makinenin dikiş ayağımın altına koyuyorum. Normalde dikiş ayağım yine takılı. Ayarlarımı yaptım. Altında ve üzerinde yine misine dikişim var.
Uç olarak
Ekleyeceğim. Şu az önce kestiğim ucumu da düz bir şekilde 4-5 santim dışarıda ucu kalacak şekilde açıyorum.
makinemi
Ayarlarımı sürfüle ayarına getiriyorum. Mümkünse en geniş olanına. Çünkü zaten ipim misine olacağı için bu belli olmayacaktır. Dediğim gibi bu hemen hemen uç uca böyle, yani sıfır gibi, çok az belki 1 milim 2 milim kadar üstüne getirdim. Dikiş iğnemi 12'ye aldım.
Bu tül için yeterlidir. Dikmeye başlıyorum. Köşeye geldiğimde 3-4 santim kala makinemi bıraktım. Hemen şöyle çeviriyorum. Köşesini şurayı sıfırlayacak şekilde yine denk getirmeye çalışıyorum. Eğer motifinden dolayı, yani kesme şeklinden dolayı şöyle bakın çok uygun geldi. Uygun olduğu yere getirmeye dikkat edin lütfen. Bu şekilde köşelerimiz çok daha düzgün olacaktır. Güzel gözükecektir. Hemen gelip buraya geldiğimde yine zikzak kaldırmadan makine ayağımı çeviriyorum. Ve köşe yaptığım yeri tekrar gidiyorum ve geliyorum. Hemen yine dar köşesine geçtim. Üzerine koydum. 1 milim 2 milim kadar uç uca gelecek şekilde yine dikmeye devam ediyorum. Son köşeye geldik. Son köşede de biraz fazla bırakmıştım. Yine buradan bir miktar fazla kesiyorum. Yine aynı burada sıfırdan köşemi yapıp şuradan çok denk getirmeye çalışarak fazlaca bir çıkıntı olmasın diye şurası kesilecektir. Bu şekilde bitişini yapıyorum. Dikişi yaparken zikzak ayağını ayarlamıştık. Yani sürfile dikişi diyelim. Onun bir ucunun kumaşa, bir ucunun uca batmasına mutlaka dikkat edin. Dediğim gibi şeffaf ip olduğu için bakın hiç ek yeri de renk olarak da hiç belli olmadı. Altında fazlalık kalırsa şayet biraz bir kısım, onları da temizlerseniz hiçbir sıkıntı yaratmayacaktır dikişimiz. Son köşeye geldiğimde yine döndürüp zikzağımı yapıyorum kumaşa. Bir git gel yapacağım. Burada bakın bir fazlalık kaldı. Şuradaki fazlalığı da bu zikzak yapıldığı için de atmayacaktır. Birkaç kere de git gel yapıyorum. Bu fazlalık kısmını da Şöyle fazlalık kısmını da şöyle hemen keserek temiz bir görüntü elde edeceğim. Evet. Bütün uçlarımız bitti. Şuradan fazla olan, burada da bir ek vardı. Onu dışarı aldım. Hemen düzeltiyorum. Bütün uçlarını da temizleyip keserek bazılarını sıfıra sıfır olan denk gelenlerini kesmeden de bırakabilirsiniz. Evet, sıra ütüde. Ütümüzü de tersinden ve yüzünden güzel bir şekilde buharıyla ütüledim. Yine normal bunu kısık tül ayarında, sentetik ayarında yaparsanız hiçbir sararma ya da bozulma olmayacaktır. Evet, örtümü gösteriyorum. Köşeleriyle şık, çok güzel bir takım oldu. Hemen kare örtüsünü de gösteriyorum. Ütü demişken hemen aklıma gelen, ütünüze lütfen klorlu su koymayın. Soğumuş olabilir, sıcak olabilir. Kaynatılmış, kloru ve şeyi düşmüş su kullanıyorum. Size de öyle bir tüyo olsun. Ayrıca ütünüzün altında herhangi bir sebeple, ben ütüyü çok kullanıyorum dediğim gibi bu dikişle ilgili. Ama evlerimizde de yine kullandığımız için şöyle bir şey yapabilirsiniz. Herhangi bir şekilde bir naylona değdi, naylonlu bir şeye ya da yaktı, ısısını kaçırdınız. Öyle bir şey olduğu zaman ütünüzün altını şu teflon yüzeyler falan olduğu için lütfen kazımayın ya da tellemeyin. Evinizde mutlaka şey bulundurun. Nalburdan alın bir parça. Artık şöyle bir el kadar olabilir, dar bir şey olabilir. Zımpara kağıdı. Zımpara kağıdının üzerine, şimdi şu an gösteremeyeceğim, dükkanda kaldı. Zımpara kağıdının üzerinde ütünüzü soğukken birkaç kere gezdirin. O bütün altının pisliğini, her şeyini alıp size düzgün pırıl pırıl şekliyle yine hizmete devam edecektir. Ben de mesela şöyle yapıyorum. Eğer hemen zımpara yoksa ya da sizin evinizde de yoksa, arkası şöyle tırtırlı bunun, astarlı ama %100 pamuklu. Şu astar mutlaka bir şeyleri kullanmadan, özellikle beyazla ilgili, sentetik derili bir şey olmadan ütünüzü temizlemek için böyle hem bunu ütüleyip hem de altını temizleyebilirsiniz. Her zaman kaygan ve temiz kalacaktır. Evet, bitirdik. Güzelce ütümüzü de yaptık. Karemizi de koyduk. Birazdan şifreyi ve kimlere gideceğini söyleyeceğim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeniyorsanız beğenmeyi, tıklamayı ve zili basarak yeni videolarımdan haberdar olmayı unutmayın. Bakın ne güzel bir ucunu kestik ve bu şekilde böyle değerlendirdik. Bir parça kumaşın üzerine böyle şık dört tarafı şöyle oymalı diyelim. Gayet de şık oldu bakın. Bunları kullanmış olduk. Şimdi sıra geldi bunu bakalım kime hediye edeceğiz.
Kime hediye edelim? Bazı videolarımda var. Küçük küçük şifreler veriyorum. En fazla yorum yapana ya da çekilişle olana. Onları da açıklıyorum. Şimdi bu videomun ne olsun? Bunun şifresi de ütü olsun. Hadi bir ay sonra ben hemen kuralla çekilişte o yorumların içinden seçiyorum. Türkiye neresinde olursa olsun kargosuz bir şekilde bunu kendisine iletiyorum. İnşallah iyi günlerde kullansın onlar da. Evet. Şifremiz ütü. Bakalım kim kazanacak diyelim. Bu da çekilişte size hediyem, armağanım olsun. İyi günlerde kullanın. Yapanların ellerine sağlık. Sizler de sağlıkla kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın ama hep sevinçle kalın.